Selamlar dostlar. Yeni yıl yaklaşırken gencoların toplandığı Discord grubu Witcher Yetiştirme Okulu kendi arasında bir çekiliş düzenleme kararı almış. 3 küçük, 2 orta, bir de büyük babuşko oyun veriyorlar. Discord'a girip çekiliş kısmına tıklarsanız ayrıntıları da görürsünüz. Discord linkini açıklamaya ve yorumlara sabitledim. Arzu eden buyursun efendim. Witcher Krallıkları serisinin 3. bölümünde Ofir'i ele alacağız. Genelde duyulan ama pek fazla bilinmeyen bir bölgedir Ofir. O yüzden üzerine konuşmak gerektiğini düşündüm. Bu seriye de uzun bir ara vermiştik, geri dönelim. Videoya geçmeden önce şunu da belirteyim. Bölge az bilindiği için görsel sayısı da hayli az. Bu yüzden bazı fotoğraflar temsili olacaktır. Ama temsil seçerken gerçeğe epey yakın olanları seçeceğimden emin olabilirsiniz. İyi seyirler.
Greetings, Geralt. Do you want my help?
Ofir yahut diğer yazılışıyla Ofier, Kuzeylilerin denizlerin ötesinde dediği, güneyde diye tabir edilen Nilfgaard'ın dahi güneyinde bulunan kara parçasıdır. Belirli bir döneme kadar Malik diye adlandırılan ve bölgedeki kabileleri küçük birlikleri bir arada tutan yöneticiler tarafından yönetildi. 1270 yılı öncesinde Kuzey Krallıklarıyla ve oranın ticaretiyle pek ilişiği olmayan Ofir, Kuzeylilerin birçoğu tarafından duyulmuş dahi değildi. Ofir'de efsaneler kıtanın geri kalanında olduğu gibi birçoklarının inandığı ve bu uğurda hayatlarını değiştirdikleri ögelerden biriydi. Anlatılan bir efsane bozkırların ve gökyüzünün aşık olup ilk kısrağı doğurduğu zamanda geçer. İnsanların fazlasıyla zayıf ve tehlikelere karşı çok açık olduğunu gören kısrak insanlara göz kulak olmaya başlar. Artık bu kısrak Ofirlilerin birlikte savaşacağı, sütüyle besleneceği yegane şeylerden biri olmuştur. Bu yüzdendir ki Ofirliler atlara tüm hayvanlar arasındaki en asil hayvan diye seslenirler. Dört nala gelip uzak Asya'dan bir kısrak başı gibi uzanan diyerek şiire bağlayasım geldi ama ne yazık ki Witcher evreninde böyle bir şey yok. Ofir tarihi açıdan sürekli baskılara açık kaldı. Defalarca ülkeleri yağmalandı. Hatta bazı Skelligeli korsanlar artık bunu bir alışkanlık haline getirmişti ve hem Zhengvebar'a hem de Ofir'e durmadan saldırıyor, yağmalıyorlardı. Tabii bunun asıl nedeni lidersizlik ve dağınık yerleşmeydi. Videonun başında sözünü ettiğim malikler ülkede görünürde bir birlik sağlayınca saldırılar da azalmaya başladı. Bölgenin coğrafyası hakkında genel görüş çöl olduğu yönünde olsa da Ofirliler bölgelerini engin bozkırların, benzersiz dağların, el değmemiş vahşi doğanın, kristal berraklığında göllerin olduğu bir yer olarak tanımlar. Bölgedeki popüler hayvanlarsa çizgili atlar, develer, filler, kaplanlar ve kobralardır. Ofir'de geçen oyun olsa da Geralt deveye binip "C'mon Roach" dese nasıl olurdu? Beğenmedim bu fikri, silin kafanızdan.
Ofir, ticaret yollarıyla para kazanan bir ülkedir. Bu ada ülkesinden kıtaya ince işçilik ürünleri satılır. Bu ürünlerin içinde süslü silahlar, ince dokunmuş ipek giysiler, değerli mücevherler, vazolar ve işçilikten uzak olsa da çeşitli baharatlar yer alır. Tabii Ofir halısının ünü de hayli yayılmıştır. Bunların dışında rün yazıcılığı da Kuzeylilere Ofirliler tarafından öğretilenler arasındadır. Bölgenin coğrafyasından söz ederken saydığımız hayvanlar da ticari ögeler arasında yer alır. Ada ülkesine özgü hayvanlar evcilleştirilip yine adalılar tarafından yapılan eserlerle süslenerek kıtaya satılır. Ayrıca Nilfgaard'la savaşabilmeleri için Kuzeylilere savaş filleri sattıkları da söylentiler arasındadır. Ofirliler genelde birbirlerine ve yabancılara karşı hoşgörülü olma eğilimindedirler. Ofirliler çoğunlukla büyük şehirlerde yaşıyor ve başlarını türban benzeri şeylerle örtüyorlar. Yüksek rütbeli askerlerse sivri uçlu altın miğfer takıyorlar. Ofirliler onur, şeref, ırs, haya konusunda epey hassastırlar. Hatta bu konularda takıntılı dahi sayılabilirler. Bu yüzden bir yemin edeceklerse onurları ve şerefleri üzerine ederler. Tabii ki bu yemini tutamamak, sözünü yerine getirememek büyük onur kaybı sayılacağından işin gereğini yapmak için bütün güçlerini kullanırlar. Ofirli biri riskli bir işe baş koyduysa ve bu konuda başarılı olduysa onurunun da yükseldiği söylenir. Bu işlerden bazısı bilgelik peşinde koşmak, yeni keşifler ve buluşlar yapmaktır. Çoğu Ofirli üzerinde runik yazılar olan bileklikler takar ve bu bilekliklerden kendilerine şans getirmesini dilerler. Ofir kralının bir haremi bulunur ve burada tipik harem kıyafetleri giyen cariyeler dolaşır. Tabii cariye var diye hepsinin kralın hizmetinde olduğu düşünülmesin. Aslında hizmetinde ama kral her zaman hepsiyle ilgilenecek diye bir şey yok. Bazen bazı kralların tek bir cariyeyi tutulup diğerlerini bu konuda umursamadığı olmuştur. Ofir toprakları bölge bölge değişen dini inanışlara ev sahipliği yapar. İnanışlara göre önemli bir konu açık havada Tanrı'nın şahitliği altında yapılmalıdır. Kuzeylilerin inanışlarındaki gibi bilim ve din bir yarış halinde değildir. Aksine din ve bilimi birbirini destekler halde kullanırlar. Öyle ki dinleri bilgeliğe büyük önem verir ve din adamları da haliyle büyük bilginler olmak için ilahiyatla birlikte bilimle uğraşırlar. Adadaki bir din panteist bir inanışa benzer. Bu inanışa göre Tanrı hem dünyayı yaratmıştır hem de dünyanın genişlemeyi asla bırakmayan kendisi olarak görürler. Bu tek tanrıya inananlar genelde rün yazıcılarıdır ve Tanrı'nın bu rünler, glifler aracılığıyla konuştuğunu düşünürler. Bu tek tanrıyı isimlendirmek için bazılarının evren dediği de olmuştur. Ki bunu söyleyenler felsefi olarak daha derine inmeyi amaçlamışlardır.
Genel hatlarıyla Ofir böyleydi. Tabii Ofir'in gerçek hayatta karşımıza çıkan yanlarına da değinmek isterim. Ofir, İncil'de Süleyman'ın her 3 yılda bir altın kargosu aldığı ülke olarak geçer. Araştırmacılar bölgenin Yemen yahut Doğu Afrika'da Afar bölgesi olduğuna inanıyor. Tabii bu toprakların bir efsane olma ihtimali de hayli yüksek. Bu bilginin dışında Ofir'in yoğunluklu olarak Orta Asya kültürlerinden esinlenerek yaratıldığı da ortada. Hatta biri uzun bir makale bile yazmış bu konuda. Ofirlilerin kullandığı bazı kelimelerden bahsetmiş. Mesela hatun kelimesi, kılıç kelimesi yahut alevin kelimesi gibi. Öte yandan çizgi romanlarda yer alan Ofirli bir karakter olan Erhan'ın ismi de Türkçe kökenlidir. Ofirlilerin step ikliminde olması, atları aynı Türkler gibi benimsemesi, maliklerce yönetilmesi de benzer yönlerden biridir. Türklerde de biliyorsunuz ki melik diye bir tabir var. Öte yandan Türk-Moğol karma kültüründen Timur'un fillerle savaşması da benzetilebilir. Tabii Türklerin İslam öncesi inançlarının panteizme kayan şamanik yanlarının olması da benzerlikler arasında sayılabilir. Karar size kalmış. Ben bu benzetmeleri okuyup yüzleştikten sonra epey inandım. Hoşuma da gitti. Açtım arkaya dombura, içtim kımızımı, çaldım ağız kopuzumu. Bekle beni Nilfgaard, geliyorum. Evet, Ofir videosunun burada sonuna geldik. Hazırlarken, bilgileri toplarken sevdiğim bir video oldu. Siz de paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Kanala katılanlara buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.